Selam selam selam. Şu mikrofonu çekeyim kendime. Bir dakika. Hop. Umarım kadrajı çok girmiyordur. Selam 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 selam. Ben geldim, ben geldim, ben geldim, ben geldim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir, iyi bir hafta geçiriyorsunuzdur ve geçirirsiniz. Bu videoyu çok fazla düzenlemek istemedim. Aslında biraz da amatör bir şeyler yapmak planım da vardı. Arkamda klima çalışıyor. Çok sıcak olduğu için burası. Dışarıdan uçak sesleri gelebilir. Köpek sesi geliyor. Umarım çok fazla rahatsız etmez sizi. Şimdi şu kitabı okuyorum. Kitap mükemmel ötesi gerçekten. Tavsiye ederim. Evet. Aa, belki beraber de okuyabiliriz kitabı. Yani çok güzel. Ama ben size bu videoda yeni aldığım şeylerden bahsedeceğim ve sakızımı bulabilirsem sakız sesleri yapmak istiyorum. Evet. Şimdi ben Gratis'e gittim ve BİM'e de gittim. Bu arada kırtasiye ürünleri falan gelmiş diye BİM'e. O yüzden alışverişler yaptım. Göstermek istedim. Hiçbir işbirliği içermez. Belirtmemiz mi gerekiyor bilmiyorum da. Önce BİM'e gelenlere bakalım. Bu arkadaşlar 30 TL. Çok güzel. Ya fiyatına göre çok uygun renkleri. Mesela Faber-Castell kadar falan muhtemelen çok canlı değil, denemiştim birkaç tane de. Deneyebiliriz, hatta kağıt buldum. Mesela şunları deneyelim. Ama bu fiyatı alınabilecek en iyi şeylerden birisi. Şöyle yapacağım. Hop. Kırmızı. Bunlarla yüz boyaması da yapabiliriz.
Klima açık arkamda, umarım çok ses yapmıyordur. Şunu deneyelim. Bir koyu mor var, bir de daha böyle lila gibi bir mor var. Bir ara yazı yazma videosu çekmek istiyorum. Çünkü yazım çok güzeldir. Beğeneceğinizden eminim. Evet. Çok konuştuğum için videolar çok uzun oluyor. Kısa tutmak istiyorum. Şimdi şunu alalım. Bu da kalın uçlu keçeli kalemmiş. Bu arada hiçbirine ihtiyacım yok. Meraktan alıyorum. Kendim tutamadım. Yani çok uygun diye fiyat aldım. Çok güzel değil mi? Bakar mısınız? Bunlar capcanlı duruyor. Mesela pembiş deneyelim. Şöyle. Fena değil. Sarı bir zemine yazdık. Bunu da unutmayın. Sarıyı deneyelim. Ya güzel, güzel, gayet güzel. Aa, işte bir kitap okurken falan altına şey yapmalık şeyler yapılabilir. Çizmelik. Hop. Bu da aynı fiyatta 30 TL. Neyse. Ben senelerdir 09 uç arıyorum, bulamadım. 7 buldum. 7 kalemim vardı, aldım işte. Bu da 11-12 lira bir şeydi ya, 11-12 lira. Gösterecek bir şey yok zaten. Evet. Şimdi çok heyecanlıyım. Buradan sadece bu şeye ihtiyacım vardı, Hindistan cevizi yağı. Hop.
Bu hiçbir işbirliği değil, söylüyorum yine. Aa, sıvı. Neden sıvı? Çünkü ben sıcak bir yerde yaşıyorum. O yüzden sıvılaşmış dolapta donar dedi. Ben de size göstermeden dolaba atmak istemedim. Dün aldım zaten. Bu arada tırnaklarım nasıl, beğendiniz mi? Kuş yaptım. Burada da kuş var. Bununla ne yapacağım biliyor musunuz? Koltuk altı rolunu. Ve saçlara da mükemmel. Ben bu markadan önce kullandım. Uygun diye aldım bunu. Başka markalarda bu böyleyse diğerleri de çok iyidir eminim. Saçları falan çok parlatıyor. Saç kremi gibi işlev görüyor falan. Mükemmel yapıyor ya. Yeniyor da aynı zamanda, kahvaltıda yiyenler var bunu katı haline. Ben ne yapacağım? Koltuk altı rolunu. Canım benim. Çok seviyorum bunu. Okey. Şimdi şunları gösterdim mi bilmiyorum. Göstermedim galiba. İstanbul'dayken aldım. Geçen ay. Eve'den bu. Ya güya ikisi de şey blusher yani allık. Likit allık, fakat bu hiç renk vermedi ya da bana vermedi. Ben buğday tenliyim. Bu çok güzel ama yayılınca ben böyle pembe pembe seviyorum. Kızarmış gibi. Yanmışım güneşte gibi seviyorum. Bunu şey olarak kullanabilirim. Highlighter gibi. Böyle bir kıvamı var, oje gibi. Bir kere kullandım ikisini de. Çünkü 850 tane allığım var. Seviyorum, uygun fiyatlıydı ya. Bu sene allığa taktım. Kokusu bakayım. Aa, kokusu çok güzel. Aa, çok hoş kokusu var. Nasıl koklamadım daha önceden bilemiyorum. Birazcık bunun sesini dinleyin.
Bana çok güzel geliyor şu an. Okey. Şimdi buna ihtiyacım vardı. Bak şimdi hakkını yemeyeyim. Beraber açalım mı? Görüyordum, primer almak istiyordum ve şey almak istiyordum, böyle serum. TikTok'ta falan önüme düştü muhtemelen. Bant sesleri. Bu arada videolarda böyle kısa kısa yapıyorum. Beğendiğiniz olursa söyleyin, uzun halini çekeyim. Ama ben yapıyorum, sonra az kişi izliyor, üzülüyorum. Okey. Wet n Wild Primer Serum Base Serum. Neymiş bakalım. Watermelon diyor, karpuz. Aa, daha uzun süreli makyaj uygulamaları için cildi hazırlayan hafif ultra nemlendirici su bazlı serum. Kullanımı temiz parmak uçlarınızı kullanarak bir iki pompa alın ve makyaj yapmadan önce yüzünüzü hafifçe dağıtın. Makyaj yapmadan önce serumun emilmesi için 2 dakika bekleyin. Ay nasıl açacağım kız bunu ben? Aa. Oh my god. Kokusuna sonra bakalım. Aa, çok güzel kokuyor. Aa, öldüm. Oh my god. Ay, ölüyor ya. Neyse. Buradan ses çıkmıyor. Güzel bir süre, yani uzun bir süre yeter bana gibi geliyor. Çünkü ben her gün makyaj yapmıyorum. Şimdi. Ay, bunu TikTok'ta gördüm. Çok güzel kokuyor. Güya cildin pH'ına göre renk alan bir allıkmış. Fancy Blush Beaulis'in. Ben Beaulis I Like It falan beğenmiyorum. Bok gibi bence. Bir de şey neydi?
Ay yanlış kalem almışım ya. Tüh. Neyse. BB miydi bir şey vardı ya. Biolis vardı. Like It vardı bir de böyle bir şey vardı. Hiç güzel değildi. Neyse. Şöyle açılıyor. Ve sürülüyor. Şöyle sürsem. Ama göremeyebilirsiniz ki. Böyle görülmez ki. Işık kullanmıyorum. Biraz amatör gibi olsun dedim ya. Işığımı yakmadım bugün. Okey. Dudak kalemi almıştım. Onu yanıma alacağım ama gösterecektim size. Çil kalemimi almışım. Bilginiz olsun, bu çil kalemine mi özgü bütün çil kalemlerimi bilmiyorum. Yatay kullanılmalıymış. Ay pardon, muhafaza edilmeliymiş. Böyle ya da böyle değil, yatay. Kuruyor herhalde, bilmiyorum. Şimdi bunlar da ucuz diye aldım tabii ki. Cilt maskesi. Şimdi bu arındırıcı kağıt maske ferahlatma etkili tüm cilt tipleri içinmiş. Gözenek görünümünü azaltır, bambu ve kömür tozu diyor. Pembiş olan aydınlatma etkili beyazlatıcı kağıt maske tüm cilt tipleri, cilt tonunu düzenler, hyaluronik asit, gliserin diyor. Nemlendirici kağıt maske, canlandırma etkili tüm cilt tipleri için cilde yumuşaklık verir. Hyaluronik asit ve pantenol. Uygulamaları. Tırnaklarım bu arada sonbahar renkleri hazır olayım diye. Şimdi sakızımı bulabilirsem. Evet, buldum.
Ya şu mumun şu kenarını kırdım, çok üzülüyorum ya. Mum. Çok severim. Ağız sesleri ya da sakız sesleri böyle şapırdatma sevmeyenler videonun buradan itibaren izlemeyebilirler. Ee, uzun halini isterseniz lütfen yazın. Bu videonun içeriğindeki, yani bu konseptin içeriğindeki herhangi bir şeyin uzun hali veya diğer videolarım. Bir süre video atmayınca birkaç e, 10 kişi falan takipten çıkmış, anlamadım. Ama destek verirseniz ben de motive oluyorum. Çıkarsanız olmuyorum tabii ki. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı lütfen unutmayın. Bu benim keşfete düşmemi sağlıyor. Kanala abone olmayı ve lütfen yorum yazmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Hoşçakalın. İyi geceler, iyi akşamlar, iyi günler.